Öyle ben de girerim kanka, ne var onda amına.
Perili yerler dünyanın her yerinde.
Kanka bu videonun herhangi bir şeyi yok ya şu an.
İster dolaşan bir hayalet görmek, ister UFO görmek olsun.
Amına sikeyim ya.
Hayatınız boyunca en az böyle bir hikaye duyacağınız kesindir.
Yan ekrana baktım tam ya. Siktir git, izlemiyorum ya.
Paranormal aktivitelerin meraklısı olmasanız
Ya oğlum dur dur. Bu böyle sesle anlatan bir hiçbiri gerçek değil büyük ihtimalle.
bile dünyanın dört bir yanındaki bazı perili yerlerin hikayeleri dinlemeye değer. Bu yerleri ziyaret etmelisiniz.
Neymiş acaba?
İlla edecekseniz de en azından neyle karşı karşıya kalacağınızı bilmek için bu videoyu izlemelisiniz.
Yani baba yok ben yok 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 ben kötü
İşte dünyadaki en perili yerlerden 10 tanesi.
Ama bilim bilim.
etkileniyorum, yok. Benim
Lan maskar
Çanoi Kilisesi,
psikoloji.
yerleri lan ay korku videosu değil.
Pekin,
Yerleri tanıtacak.
Korkmayacağız.
Evet, korku videosu değil. Ve mesela
Maskar annem gel. Gel annem.
Gel gel bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
kiliseyi falan yerleri tanıtıyor bak.
Çin.
Kızarız onlara gel.
Çanoi Kilisesi'nin
Uyusun da
Bir dakika, neymiş?
tanesi.
büyüsün.
Çanoi Kilisesi, Pekin, Çin.
Çenoi Kilisesi.
Çanoi Kilisesi
Çin'deki.
Şuradaymış.
ilk olarak 1910 yılında
Maskar Çin'de çok uzak, seni bulamazlar.
Amerikan
Yok git.
Gel gel.
Katolik Kilisesi tarafından inşa edildi.
Niye
Ancak
Ben senin
Amerikan
ilk olarak Batı
yayınlarına gelemiyorum ya Nova
bayrağı var?
misyonerlerinin Çince öğrendiği bir
Prospect yüzünden amına koyayım.
Oğlum dursanıza.
No press pack kim kanka şu Allah için artık ya.
Maskar o korku videosu bu. Yerleri tanıtıyor. Bu bir şey. Belgesel. O korku videosu.
Kanka adam az önce hayaletlere Çin'den sana gelemezler dedi ya, ben ona koptum.
Nova Prospect'ten değil.
Havaalanı uçak fiyatları mı arttı amına koyayım?
edildi.
Nasıl gelemiyor kanka?
İzle.
Nasıl gelemeyecek yani, anladın mı?
Ancak ilk olarak Batı misyonerlerinin Çince öğrendiği bir enstitü olarak kullanıldı. 1903 civarında Pekin'deki en etkileyici bina Katolik Kilisesi olarak hizmet etti. Komünistler 1950'lerde iktidara geldiklerinde bina mülkiyetini devraldılar. Burada muhtemelen iki tür hayalet göreceksiniz. Birincisi korkunç bir ayrılıktan sonra kendini öldüren bir hükümet yetkilisinin metresi.
Abo.
Bir diğeri ise binaya giren ama bir daha asla geri dönmeyen üç sarhoş inşaat işçisi.
Hı?
Şaşırtıcı bir şekilde evin sıcaklığı Pekin'in diğer bölgelerine göre çok daha düşük. Bu gerçeğin bilimsel bir açıklaması yok. Yine de daha soğuk olduğu ortada. Bugün Çin başkentindeki en perili yer olarak kabul edilen evde kimse yaşamıyor. Bu evi ziyaret etmek muhtemelen yasak ancak orada film çekmek serbest. Chateau de
Ne? Ne?
Ne?
Ne? Çok saçma.
Bak korku bir şey yeri tanıttı, gördün mü Maskar?
Bu evi ziyaret etmek muhtemelen yasak ancak orada film çekmek serbest. Chateau de Brissac, Maine-et-Loire, Fransa.
Chateau de Brisa.
Chateau de Brissac, Fransa'nın en büyük kalesidir
Maskar Fransa, bu da uzak.
Ya babacım uzaklıkla ne alakası var bunun ya?
ve 204 oda, 7 kat, sayısız portre galerisi ve 200
Allah
Yalnız
Fransa'nın en büyük
Allah.
şu ev, ben bak şurada yürüdüğünü düşün. Yürüyorsun, tamam mı? Herkes hayal etsin.
Yaparsın.
Vallahi yürüyorum on numara.
Döndün. Bu evde peri var demez misin?
Derim.
Derim.
Camdan mamdan çıkıyordur.
Girmem. Ben bu eve girmem.
Adı direkt Perili Köşk. Ben sana dedim.
<laughs> Bu direkt bende peri var diyor yani.
kalesidir ve 204 oda, 7 kat, sayısız portre galerisi ve 200 kişiyi barındıran bir opera binasına sahiptir. Anjou Kontları burayı 11.
Oha.
yüzyılda inşa etti ve o zamandan beri herkes için bir korku merkezi.
Baba kuru kafa.
Yeşil Bayan, ziyaretçileri terörize eden en ünlü hayalettir. Kral Charles'ın gayrimeşru çocuğuydu ve 15.
Yeşil bayağı.
yüzyılda kocasını kendisini aldatırken yakalayınca öldürdü. Genellikle delikli yeşil kıyafetler giyer. Misafirleri gözetlemediği zamanlarda kalenin etrafını inletir. Konak, şarap tadımı törenleri ve Noel pazarı gibi özel etkinliklere ev sahipliği yapmaktadır. Konuklar şatoya girebilir ama hiç kimse geceyi burada geçirmez. En cesur insanlar bile geceyi burada geçirmeyi göze alamaz. Umut Kalesi.
Aa.
Umut Kalesi mi?
Güney Afrika.
Heh, bir an Türkiye mülkiye sandım, maskara yarrağı yemiştin, haberin olsun.
Umut Kalesi 17. yüzyılda Hollandalı East India şirketi tarafından inşa edilmiştir.
Ben niye yarrağı yiyorum ya bu arada amına koyayım?
Güney Afrika'nın en eski binasıdır. İlk hayalet 1915 civarı
Siz izliyorsunuz, ben izlemiyorum.
Sen izliyorsun.
tarafından inşa edilmiştir. Güney Afrika'nın en eski binasıdır. İlk hayalet 1915 civarında görüldü. Görgü tanıklarına göre uzun boylu bir adam kale duvarının diğer tarafına atlıyor ve etrafta yürüyor. Aynı dönemde gri giymiş ve bolca ağlayan başka bir kadın da tespit edildi. Kadın etrafta koşarken ve yüzünü tutarken görülüyordu. Yan tarafta kazı yapıldıktan ve bir kadının cesedi bulunduktan sonra gri bayan ortadan kayboldu ve binada bir daha görülmedi.
Kanka çok korkunç ya.
Diğer ürkütücü manzaralar
Aa. Tamam bulmuşlar, bir tanesini çözmüşler.
arasında kendi başına çalan çanlar ve havaya kaybolmadan önce şanssız ziyaretçileri korkutan korkunç bir köpek var. Bina tartışmasız en iyi korunmuş 17. yüzyıl anıtıdır. Turistik cazibe 3 prestijli müzeye ev sahipliği yapmaktadır. Bunlardan biri Koi ulusunun lideri Kortuğa'nın anısınadır. Çeşitli yerel ve uluslararası yemeklerin servis edildiği bir restoran bulunmaktadır. Ayrıca bir noktadan ateşlenen topu izleyebilirsiniz. Umut Kalesi korku ve eğlencenin mükemmel bir karışımıdır. Hellfire Kulübü, Montpelier Hill, İrlanda.
Ananı sikeyim.
Korkunç.
İsmi de korkunçmuş.
Vallahi korkunç.
Şimdiye kadar hangisine girmem dediniz?
Hepsine.
Hepsine.
Girmem.
Hepsine.
Girmem.
Bak
Hepsine girmem.
Genel olarak yani girmem.
ben bir önceki dışındakilere girerim.
I ıh.
Ama o şey yeşil kadın var ya, kimse burada kalamadı dedi. Oraya girmem işte. Orada dışında hepsine girerim. Ama ona giremem.
Adı cehennem ateşi anlamına gelen bir yerde ürkütücü ve iğrenç bir manzaradan başka bir şey beklenmez, değil mi? Bu kulüp aslında William Connolly için 1925 yılında inşa edilmiştir. Bu binanın taşlarının eski mezarlarından alındığı söylenir. Anıt şeytanı kızdırdı. Bu yüzden burada sürekli doğaüstü olaylar oluyor.
Az buçuk götünüz erirse her birini sırayla gezer videosunu çekeriz.
Anıt tamamlandıktan sonra Dublinli satanist seçkinler için bir buluşma noktası haline geldi. Cinayet, hayvan kurbanları, şeytani ayinler ve toynaklı adamlar hakkında çok sayıda hikaye vardır. En ünlü hikaye insan suretinde gelen şeytani bir ajanın ziyaretidir. Dublin seçkinlerinin toplantılarından birinde oyun oynayanlardan biri yere kart düşürdü. Onu anlamak için eğildiğinde misafirlerden birinin ayaklarının toynaklı olduğunu gördü. Adam ağzını açıp bir şey söyleyemeden alev aldı.
Tövbe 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 tövbe.
Ayrıca yanan bir varile konulup bayır aşağı yuvarlanan bir hanımın da hayaleti var. Birkaç kez binada görüldüğü söyleniyor.
Oğlum ne yaptınız bu kulüpte ya?
<laughs>
Bu kadar şey yaparsanız tabii hayaletli olur amına koyayım. Bir tane insan bir tane akıl tane şey yapmamış, ekmek kırıp yere dökmüşsünüz ya full.
Burayı ziyaret ederseniz çılgın hayaletlerle karşılaşınca şaşırmayın. Myrtles Plantation, Amerika.
Bir öncekine Hellfire'a da gitmezdim.
Hellfire'a da gitmezdim.
Çok iyi ya, diğerlerine gidiyorsan o zaman.
Elfire'da gidilmez bu arada.
Myrtles Plantation Amerika'nın en korkunç yerlerinden biridir.
Oğlum benim az buçuk götünüz varsa hepsine gidelim, videosunu çekelim.
Burası New Orleans'ın kuzeybatısındaki küçük Francisville kasabasında yer almaktadır.
Benden çıkmaz aga.
Kanka sen evden
Benden çıkar.
Cam ön kapıdan
Sence
çıkmazsın gibi zaten.
geçen ziyaretçiler
benden çıkar mı amına
Yani.
geniş bir Fransız
koyayım?
Çıkar.
Oğlum dursanız adam bir şey anlatıyor.
Francisville kasabasında yer almaktadır.
Doğru diyor.
Cam ön kapıdan geçen ziyaretçiler geniş bir Fransız kristal avizesiyle karşılaşır. Konakta ondan fazla turist öldürüldü. Bu da insanlar arasında
Ananı.
hayaletler olduğu söylentilerini daha da güçlendirdi. Dikkat çekici hikayelerden biri kulakları sevgilisi tarafından kesilmiş olan Shilo'nin hikayesidir. Shiloh başına yeşil bir türban bağlar ve ziyaretçilere bakar. Bir fotoğrafta bile görüldü. Bilinen başka bir hayalet olayı da evin penceresinden geçen bir
Oh.
Nasıl görsel ya?
hayalet kızın görünüşüdür.
Harbi ama. <laughs>
Yatakta zıplayan bir çocuk, bir Voodoo prensesi, bir asker ve ev sahibi de görülen hayaletler arasında. Eve dair batıl inançlara rağmen Plantation her gün yüzlerce ziyaretçiye ev sahipliği yapıyor. Burada en az 12 kişi konaklayabilir ve bina normal oteller gibi hizmet verir.
Buraya giderim.
Günlük veya akşam turu arasında seçim yapabilirsiniz.
Buraya giderim.
Ancak en ürkütücü şeyler geceleri olur. Denemeye değer. La Recoleta Mezarlığı, Buenos
Bir önce buraya giderdim. Açık söyleyeyim. Giderdim. Korkmazdım da.
Aires, Arjantin.
Sen mi?
Ya bu buraya değil, bir öncekine.
Hiç mi?
Evet.
<chuckles>
Şuraya. Çünkü burası büyük ihtimalle otelin namını yaymak için kullanılan bir yalan gibi geldi bana.
La Recoleta Mezarlığı, Buenos Aires, Arjantin.
Buenos Aires ne ya? Buenos Aires değil mi?
La Recoleta Mezarlığı dünyanın en güzel mezarlıklarından biri olarak bilinir.
Aga benim burada ne işim var? Ben buraya sabahta gitmem ki.
Şehrin ortasında ama.
Kanka. Açık ama ya, baksana açık hava.
Baba şuradan yürürken tak diye çekecek seni içeri, göreceksin ebenin amını.
Deli misin? Onlara baksana.
Böyle bir yerde hayalet hikayeleri olmaması mümkün değil. Sonuçta ölü insanlar ruh haline gelir ve bir sonraki duyuruya kadar yeryüzünde dolaşırlar. Burası ilk olarak 1833 yılında inşa edilmiş ve ayrıntılı heykeller, şık tasarlanmış mezarlar ve gölgeli ağaçlarla dolu.
Oha!
Arjantin'in eski First Lady'si de dahil olmak üzere birçok seçkin isim buraya gömüldü. Hikayesi en çok anlatılan hayaletlerden biri 19 yaşında ölen bir kadına ait. Efsaneye göre şiddetli yağmur nedeniyle genç kadının defin işlemleri ertelendi. Yağmur durduktan sonra onu görmek için geri döndüler. Ancak tabutu açıktı ve kendisi ortalarda yoktu. İnsanlar gömülmeden önce ölmemiş olabileceğini ve bu nedenle canlı olarak gömüldüğüne inanıyorlar.
Tövbe göz.
Maskar.
30 yıl boyunca mezarcılık yapan David Alino da var.
Ne?
Adam mezarı tamamlandıktan sonra intihar etti. Anahtarların şıngırtısı duyarsanız yakınlarda demektir.
Ah siktir. Bak. Bak işte bu çok kötü. Bak bir ses, o şıngırtı duyarsam falan bu çok korkunç bir şey.
Ziyaretçiler bir yandan bu garip sesleri dinlemeyi beklerken bir yandan
Bak. Bak.
da ünlü insanların mezarlarını görmek için buraya geliyorlar. Poveglia Adası, İtalya.
Asla gitmem. İşim olmaz.
Niye adam?
İşim olmaz. Ben buraya gidene kadar zaten denizden çıkan yaratık beni yer.
Doğru.
Sen manyak mısın oğlum ya?
Korkuyor.
Denizlerde yaratık var.
Tekne turu işte.
Bilmiyor musun sen denizlerdeki yaratıkları?
Tekne turu.
<laughs>
<laughs>
Baba sen
Kim ya?
Al.
bundan telif yemiştin bak gene yiyeceksin amına koyayım ha.
Al. Bak.
Açma da.
Bak kutulu gözüktü.
Açtı.
Bak.
Kutulu ne ya?
Bak bak.
Ya hocam şop bu şop.
Nerede oğlum?
Bak bekle. Aaaa!
Video montaj.
Lan şop lan bu.
Hadi lan.
Rüzgar oğlum o.
Ya gerçekse bak Maskar.
Şop amına. Ya
Ya gerçekse.
değil gerçek merçek ya. Bu hayvan mal mı o zaman kıyıya gelmesini bilmiyor. Gelsin kıyıya ifşa olur
Ya niye gelsin?
Nasıl gelsin kıyıya?
kendine ifşa olur.
Nasıl gelsin? Oğlum sen şey biliyor musun? NASA okyanusları keşfediyordu. Ne buldular ki bir anda hemen dünyadan kaçmanın yolunu aramaya başladılar.
<laughs> Oğlum niye öyle?
Aynen aynen. Bir sürü kollu canavar var denizin altında.
Tamam. Üstüne gitme, üstüne gitme, sus tamam.
Beyler daha fazla irdelemesek mi, çok korkuyorum.
<laughs>
Aaaa! Şuna bak.
Lan bir şey yok. Bu da bu adam, bu da bundan korkuyor işte.
Adam kimseden korkmuyor, denizden korkuyor.
Geliyor. Kutulu geliyor.
Aha o ne lan?
Kutulu geliyor. Şop abi bu.
Benim mide aslında dolu şu an.
Maskar.
Şop oldu buradan böyle. Sonunda kanatlarını çıkardı amına koyayım.
Kutulu.
Kutulu kim baba?
Kutuda bir şey yapmaz. Kutuda bir şey yapmaz.
Ya kutulu bu bak
Kutulu ne baba?
Kutuluya.
şu. Bak şu.
Abi tipini nereden görmüşler?
Kutulu ne oğlum?
Bak bu kutulu işte bak.
Bir selamlaşmaya gittiler Zeynep, orada fotoğrafını çektiler abi.
Cthulhu es un personaje extraído de la literatura de
Bak kutulu.
Abi size şöyle bir fotoğrafını çekelim
H. P. Lovecraft.
Maskar
ya deyip tak.
Él formó en algunos de sus relatos una mitología.
bir dakika bir şey dinliyorsun.
Ne dinliyorsun lan?
Yalan kolpa sıçıyor kanka, yalan söylen götlerini ısıtırmak istiyor.
Ha yalan değil de dili farklıydı. Baba kutuluya bak.
Ne göreceğim ya şu an?
Bekle.
Ya oğlum şop bu sen ne adamısın?
Havalimanı uçuş ve iniş pisti deniz
Ya
Abi
üzerinde ya.
şöyle bir şey olmayacak ve dünyada haberi olunmayacak ya bundan.
adam hani denizdeydi.
Ya hocam. Denizde büyük bir balık bulunsa
Salak panik yapmanı istemiyorlar.
oğlum sen <laughs> gerizekalı. Sen böyle bir şey olacaksın ve karaya çıkmayacaksın.
Babacım gibi konuşuyor.
Tamam.
Lan kutulu deniz ya, deniz canlısı deniz.
Oğlum o zaman havada.
Lan nasıl havada nefes alıyor şu an?
Ya tamam niye çıksın, denizi seviyor.
Ya babacım öyle bir şey mi var ya?
Denizlerin kralı oğlum kutulu.
Lan oğlum bu denizde yaşasa suyu içine alır oğlum koca denizi, manyak mısın?
Konuştunuz mu abi?
Denizden büyük bu.
Ne bu kadar kutulu etki?
Evet.
Cama gelmiş kutulu.
Kutulu götünü dayıyor hocam.
Ha kutulu şey oğlum.
Aa!
Ya oğlum şop bunlar, sen salak mısın bunlara ya? Sen lan <laughs>
Oo.
Aa!
Oğlum bu Urgot amına koyayım.
Sahilden 20 metre öteye gitmem.
Ya o zaten elini uzatsa yanında haberin olsun.
O gelirse.
Hadi buna da yalandı.
Bu doğru olabilir aga. Oo, bu doğru olabilir.
Hadi de.
Maymun çiftleşmesi görüyor.
Sesi duyuyor musun? Konuşuyor benimle.
Bence video çeken abi
Bu sefer senden geldi.
Aa maskar.
Aynen. Aynen.
Gördün mü? Hadi buna da yalandı. Hadi.
Yalan. Video efektleriyle yapılmış bir hayali karakter.
Siktir lan.
Ya kutulu gerçek.
Alo çütül. Bu ne amına, bu kim?
Kutulu kutulu.
Burası bu listedeki birçok
Ben bu yüzden adaya gitmem maskar. Anladın mı? Şuradan bir anda bo diye gökyüzüne yükselse ben bu adada ne yarram yiyeceğim?
Yok la o. Hiçbir şey olmaz.
yerden farklı.
Yapacaksın?
Çünkü buraya
He?
Burada olsa ne yapacaksın? Mesela sahil kenarındasın. Odanın boyu bilmem kaç metre.
Kaçarım Konya'ya.
Ya nasıl kaçacaksın?
Konya'ya mı?
He.
Bu arada
Konya yolundayım.
İç kesimlere giderim.
yeni bir bilgi geldi.
girmeye kimse cesaret edemiyor. Bu ada Venedik
Hı.
Konya Ereğli Kütören köyünde fay hatlarını kapatmışlar.
Ne? Nasıl yaptık onu abla be?
Abla onu nasıl başardık be? Onu başka yerde de yapalım.
Sohbette var.
Oğlum ya dalga mı geçiyorsunuz? Nerede?
Güvenemem.
What the...
Güvenemem servetime malıma. Ümidim yok bugün ile yarın.
Abi süpersiniz ya.
<laughs> Çalışıyorlar abi. Helal olsun abi.
Oğlum fay hattı kaç kilometre?
Boş ver, boş ver.
Abi öyle bir şey değil.
Boş ver, boş ver.
Abi,
Helal olsun Konya.
Bunun üstüne tartışmayalım.
helal olsun.
<laughs> Bunun üstüne bence de tartışmayalım, devam edelim.
Ben Konyalıların bu yaptığını destekliyorum. Hatta 14 Mayıs'ta boş verin sandığı doldurmaya devam. Seçim o kadar önemli değil. Fay hattını kapatalım.
Yok canım, kullansınlar.
Ve Lido arasında yer alır ve işgalcilerden kaçan yerliler için bir mülteci kampı olarak kullanılmıştır.
O fay hattı.
Mülteci mi? Geç bunu.
14. yüzyılda bazı Venedikliler hıyarcıklı veba hastalığına yakalandı.
Ah.
Hastalar ayrı bir yere kondu ve öldüklerinde cesetleri yakıldı. Burası 1800'lerde akıl hastanesi olarak da kullanıldı. Hastaların çoğu
O ne?
Baba bak, bir yeri vebalı hastaları kapatmak için kullanıp, akıl hastası için kullanıp insanları yakarsanız buradan sonra hayalet çıkınca vah anam diyemezsiniz.
Bu ne?
Ne bekliyorsun?
Vay anam hayaletliymiş.
Üzerinde işkence gibi deneyler yapıldı.
Bak bak, insan germe deneyi yapmışlar.
Yerliler bu yüzden birçok ruhun bu adayı lanetlediğine inanırlar. Çığlıklar ve sesler sıklıkla duyulur ve bazı ziyaretçiler açıklanamayan karanlık gölgeler gördüklerini söyler. Bazı insanlar Poveglia'nın perili olduğuna inanırlar. Çünkü gelir gelmez içlerini kötü bir his kaplar.
Ne oluyor oğlum?
Günümüzde ada terk edilmiş ve ziyarete açık değil.
Babacım biz ne izliyoruz ya?
Merakınız
Aa bak, bu çok önemli bir detay. Ada terk edilmiş. Bak ev var, ne kadar güzel.
gelmez içlerini kötü bir his kaplar. Günümüzde
Baksana bak, gayet güzel bu arada. Ama terk edilmiş ve ziyarete de açık değil.
ada terk edilmiş ve ziyarete açık değil.
Bak. Asla gitmem.
Merakınıza hakim olamayıp gezmek isterseniz de
Gidek mi?
Asla gitmem.
yalnız olacaksınız çünkü buraya rehberler de gelmiyor.
Vlog çekeriz.
Masum insanların hayaletleri tarafından lanetleneceklerini veya öldürüleceklerini hissediyorlar.
Ne oluyor oğlum?
Buraya yalnız gitmeye cesaret eder misiniz?
Gidek lan ne
He, ettim şu an.
Benim psikoloğum bozuldu.
olacak?
Casa de la Poesía, Bogota, Kolombiya.
Lan gidek la bir gündüz vakti ne olacak?
Yazarların yazmak için kendilerini dünyanın
Ben sizle giderim ha gündüz vakti.
Yok. Yok, ben asla gitmem.
Sen git bak bakalım biz orada mıyız?
Teddy.
Gündüz vakti giderim ama bak.
Teddy. Gündüz gidiyoruz.
He.
Akşamüstü bir dönüyoruz, teknemiz yok.
Yüzme biliyorum ben.
Benim orada canım akayım.
<laughs>
Oğlum niye abartıyorsunuz? Eskiden tekne mi vardı?
Oğlum şey çok kötü. Bak iç kesimlere gitsen hayalet, arkanı denize versen kutulu.
Ya kutulu ne oğlum, <laughs> Allah Allah.
Bak açtım ya videolarını.
Hala kutulu diyor ya. Amına koyacağım, hala kutulu diyor ya.
Bak aç.
geri kalanından izole etmeleri bilindik bir şeydir. Kolombiya'nın en modern şairlerinden biri olan José Ascension Silva, şiirlerin çoğunu yazdığı Casa de la bir şeydir. Kolombiya'nın şairlerinden biri olan José
Bu ne lan?
İnsan amına koyayım.
Çocuk var.
Siktir git, böyle çocuğum olsa yemin ederim atarım, yok ederim ya amına koyayım. İnsanlık için.
İnsan ya bu.
Ascension Silva, şiirlerin çoğunu yazdığı Casa de la Poesía'da yaşadı. Hayatı trajedilerle doluydu. Sevgili kız kardeşi Alvira'nın ölümünden büyük ölçüde etkilendi ve bu kayıp zihinsel sağlığını olumsuz yönde etkiledi. Ayrıca bir gemi kazasında en iyi el yazmalarını kaybetti.
Abi bu kullanmış yalnız.
Bu olay 1896'da intihar etmesine neden oldu.
Korkunç.
30 yaşında bu evde öldü. Birkaç yıl sonra ev, tarihi önemi nedeniyle Kolombiya Ulusal Anıtı olarak ilan edildi. Silva muhtemelen dünyadayken hayallerinin çoğunu gerçekleştiremediği için öfkeden eve musallat oluyor. Bazı insanlar evin içinde mırıldandığını duyduklarını iddia ediyorlar. Muhtemelen hala sevdiklerini ve dünya çapında tanınmasını sağlayacak el yazmalarını kaybetmenin yasını tutuyor. Edebi etkinlikler sırasında edebiyat severler Silva'nın bazı eserlerini görmek için binaya girerler. Bhangarh Kalesi, Rajasthan, Hindistan.
Bhangarh
Bundan korkmadım. Buraya giderdim.
Duyduklarını bir etkinlikler sırasında
Buraya giderdim. Buraya net gidersin. Buraya gece de giderim. Tek de giderim hatta.
Silvan'ın
Okumuş hayalet maskara ne yapacak?
Hiçbir şeye gitmem.
Bilgili hayalet.
Bazı eserlerini görmek için binaya girerler.
Bilgili olunca ne oluyor?
Bhangarh Kalesi, Rajasthan, Hindistan.
Hak hukuk biliyorlar abi.
Bhangarh Kalesi 17. yüzyılda inşa edilmiş bir harabedir. Haveliler, kraliyet sarayları, kale duvarlarından oluşan 3 katlı bir binadır.
Buraya da giderim.
Ne güzel yerler lan.
Buraya da giderim.
Ancak burayı gezmeye karar vermeden önce tekrar düşünün. Bina Hindistan'daki en lanetli kale olarak bilinir. Efsaneye göre bina bir zamanlar bir cadı olan Singha ve bir prens olan Ratnavati tarafından iskan edildi. Sihirbaz evlilik teklifini reddeden kadının kendisine aşık olmasını sağlayacak büyük bir yağ satın aldı. Bir gün kadın yağı büyük bir taş parçasına döktü ve adam kayıp öldü. Ölmeden önce binanın tüm sakinlerini lanetledi. Başka bir hikayeye göre bir münzevi kaleyi lanetledi. Çünkü evi kalenin gölgesinin altında kalmıştı. Durum ne olursa olsun bina çağlar boyunca lanetlerini korudu. O zamandan beri Bhangarh Kalesi hayaletlerin evi olarak adlandırıldı. Yerliler evde bir gece geçiren hiç kimsenin bir daha görülmeyeceğine inanıyor. Bu yüzden ziyaretçilerin sadece gündüzleri içeri girmesine izin verilir.
Oh. Ananı sikeyim.
Devam etmeden önce tamamlanması 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumamız var. İşte anlaşma. Bu videoya bir beğeni bırakın. Banff Spring Hotel, İskoç Baron Kalesi tarzında dekore edilmiştir ve Kanada'nın büyük demiryolu otellerinden biridir.
Kanada'nın demiryolu otelinden ne gibi peri çıkabilir?
Aynı zamanda ülkenin en perili binalarından biridir.
Çıkar.
Birçok hikaye oteldeki bazı efsanevi olayları haklı çıkarır. Birincisi gelinliğinin alev aldığını görünce şok geçirip merdivenden düşen bir gelinin hikayesidir. Ziyaretçiler onu balo salonunda dans ederken gördüklerini ve elbisenin arkasından çıkan alevleri gördüklerini söylüyorlar. 873 numaralı odada öldürülen bir aile var bir de. Odanın kapısı tuğlalanmış olsa da konuklar onları odanın
Bebe.
Aa, bu Stephen Hawking'in romanı buradan mı geliyor?
dışındaki koridorda gördüklerini söylüyorlar. Başka bir hikaye eski otel görevlisi Sam McCullough'in hikayesidir. İşini o kadar seviyordu ki ölümden sonra da otele hizmet etmeye devam ediyor. 60'lı ve 70'li yıllarda konukların odalarına bulmalarına yardımcı olan bir işçiydi. Bunu heyecanla yapmaya devam ediyor. Ama onunla konuşmaya ya da bahşiş vermeye çalışırsanız ortadan kayboluyor. Otel şu anda Fairmont Lüks Suite'ler zincirinin bir parçasıdır. Binlerce turist bir şeyler görmek için tüm yıl boyunca bu yere geliyor. Bir dahaki sefere Kanada'da olduğunuzda bu perili yeri ziyaret edebilirsiniz.
Ya hadi be, bundan bir şey olmaz.
Sen diyorsan tamam beyler, gidelim o zaman.
Buna gidilir, bu da bir şey değilmiş. Ya, İğrenç. Kanal neymiş ya?
Boyut
Baba.